Son, 2, 3. Redkit, çek git, Redkit, buralardan çek git, Redkit, çek git, Redkit, buralardan çek git. Yaşlandın Redkit, artık bırak bu işleri. Daltonlar alemin en kral kişileri. Bak silahın pas tuttu, hey bırak onu. Bunadın sen artık, al eline bastonu.
Redkit, çek git, Redkit, çek git, Redkit, çek git, Redkit, çek git.
buralardan buralardan Gözlerin bozuldu, ellerin tutmaz oldu. Şiştin şiştin kilo aldın, Redkit sana ne oldu? Rintintini belediye zehirledi. Düldül altılı ganyanda sonuncu geldi.
Redkit, çek git, Redkit, çek git, Redkit, çek git, Redkit, çek git.
buralardan Artık buralardan Bak bize rapçi olduk, grup kurduk, çuvala parayı gözünden vurduk. Artık bizi senden daha çok seviyorlar. Dokunmak için birbirlerini eziyorlar.
Redkit, çek git, Redkit, çek git, Redkit, çek git, Redkit, çek git.
buralardan Artık buralardan Redkit artık çek git, bırak bu işleri. Daltonlar bu alemin en kral kişileri. Redkit artık çek git, bırak bu işleri. Daltonlar bu alemin en kral kişileri. Redkit, çek git, Redkit, buralardan çek git. Ya çek git, ay bir git yeter be Redkit, bir git ya. Hey.